Ömer İbnül Hattab radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. İpek elbise giymeyiniz. Çünkü ipeği dünyada giyen ahirette giyemez. Yine Hazreti Ömer Efendimiz'den rivayeten ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi İpek elbiseyi sadece ondan nasibi olmayanlar giyer buyururken işittim. İmam Buhari'nin bir rivayetinde ahirette ondan nasibi olmayan şeklindedir. Yine bu konudaki diğer bir rivayet de Hazreti Enes radıyallahu anh'ten. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Dünyada ipek giyen kimse ahirette onu giyemez. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Erkeklerin ipek elbise giymeleri yasaklanmış olup, Peygamber Efendimiz bunu haram kılmıştır. iki. İpek elbise cennet giyeceklerinin bir çeşididir. üç. Bu dünyada ipek elbise giyen ahirette giyemeyecektir. Yani burada giydiği için işlediği haramın cezasını çekecektir. dört. İpek elbise kibrin, büyüklük taslamanın ve kendini beğenmişliğin bir simgesi sayılmıştır. beş. Hazreti Peygamber'in helal ve haram kılma yetkisi vardır. Bu yetkiyi kendisine veren Cenab-ı Hak'tır. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize helali ve haramı güzel bir şekilde öğrenip hayatımıza eksiksizce tatbik edebilmeyi nasip eylesin. Amin.